Bugün Karşıyaka'mız için çok özel bir güne, sadece yeni bir barınağa değil, dayanışmanın, sevginin, umudun ve azmin yeniden filizlendiği bir ana tanıklık ediyoruz. Karşıyaka sadece tarihiyle, deniziyle değil, merhametiyle, doğaya ve hayvanlara olan saygısıyla da anılan bir merkez oldu her zaman. Bizler burada yaşayan her canlının yaşam hakkının kutsal olduğuna inanıyoruz. Bu anlayışla inşa ettiğimiz bu barınak, geleceğe bırakacağımız en anlamlı miraslardan biri olacak. Burası sadece bir barınak değil, emin olun. Burada canlarımız güven içinde yaşayacak, sağlıklarına kavuşacak, sevgiyle kuşatılacak. Daha güzel projelerde yine buluşacağız. Çünkü burası Karşıyaka. Aydın, çağdaş ve Atatürk'ü seven insanların yaşadığı kent. Hep daha güzeline layık olacağız.